Evet, selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Size videoyu attığım haftanın yeni motor videosunun hafta sonundaki pazardayız. Hava rezalet gördüğünüz gibi, saat 5.30 civarı, hava kararmak üzere. Gazlamaya falan çıkmadım. Bu havada çıkılmaz. Aşırı derecede soğuk. Anneanneme gidiyorum. Gitmişken birkaç sağa sola uğrayacağım. Başarabilirsem bir 20 dakika yarım saat bir yerde oyalanıp Instagram için fotoğraf çekimi falan yapacağım. Öyle muhabbet edelim diye açtım. Bir önceki videoda bahsetmediğim aşırı derecede fazla değil. Fakat bir önceki videoda bahsetmediğim çok konu olmuş. Onlardan bahsedelim biraz. NK'yı neden sattım? Yani beni NK ile tanıdınız. NK sebebiyle takip eden bir sürü insan var. NK sebebiyle izlemeye başlayıp ondan sonra sohbet muhabbet için, eğlence için vesaire <laughs> vesaire sebeplerden dolayı hala takip eden, seven kardeşlerim, abilerim var. Hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. Hop. <clears throat> Bu video gazlama olmayacak. Evet, konuyu şey yapmayayım, zıplamayayım yine. Sakin sakin anlatayım. NK ile bir kaza yaşadım arkadaşlar. Düştüm. Motorun burası arka jant, arka lastiğin, arka jantın lastikle bitişen kısmında yani şöyle iki karış kadar bir tahriş vardı. Arka kuyruk grenajında bir noktada tahriş vardı ama düştüğüm için böyle kötü hissettim. Orada biraz soğumuştum. Ondan sonra dediğim gibi ben zaten motoru Mayıs, Haziran gibi almak istiyordum. Peki neden erken aldım? Nasıl aldım? NK'yı kaça sattım? NK'yı 99'a sattım arkadaşlar. Çok ucuza olduğunu biliyorum. 5500 kilometrede 23 kasa 100 bin liraya yoktu yani. Ama ben bu motor fırsatını kaçırmamak için böyle bir şey yaptım. Bunu nasıl aldım? Bunu şöyle bir arkadaş geldi. Kanka dedi 10 bin lira borç lazım dedi. Yarın vereceğim. Ne yapacaksın dedim. Kanka boş ver dedi. Sen ver dedi. İyi dedim, tamam vereyim kanka. Yarın dön ama dedim. Sıkışığım falan. Verdim buna 10 bin liraya. Beraberiz bu arada yani, attım hesabına. Bir baktım böyle Candy Crush tarzı bir oyuna girdi. Parayı ona yatırdı. Çeviriyor böyle, şekerler patlıyor para kazanıyor. Şekerler patlıyor para kazanıyor bu. Lan dedim ne oluyor? Para oldu 600 bin lira. Çocuk böyle deliriyor, ben de ağzım açık izliyorum lan nasıl oldu diye. 10 bin lirayı 600 bin lira yaptı böyle yarım saat içinde. Aklım çıktı. Kanka dedi al 100 bin lira senin. Öyle deyince Yani yok falan filan. Yok zaten arkadaşlar. <laughs> Saçmalamayın, öyle bir şey yok. Gidip paranızı saçma sapan yerlere harcamayın. <laughs> Yok şekermiş, yok dedeymiş, yok balıkmış. Abi mal olmayın ya, gözünüzü seveyim ya. Görüyorum oynamayan insan yok ya. Paranızı kaptırmayın abi. Ben borca girdim aldım. Hayvan gibi borca girdim aldım. Yani borçsuz olmuyor. Ama agacım şekerle de dedeyle de olmuyor. Kusura bakmayın yani. <laughs> Ben niye U dönüşü attım tekrardan? Çünkü konuyu devam ettirmek istedim. Şu ileride sağda bir yere gireceğiz. Arkadaşlar motoru 200 küsür bir şey aldım. Niye söylemiyorum bunu bilmiyorum. Yani bana piyasayı biliyorsunuz aga, millet söylemiyor diye söylemiyorum yani. Bir sebebi yok. 200 küsür bir şey aldım yani. Bu motorun piyasası böyle. Üstünde 50 bin ekstrası var. Kaça aldığımı sen hesap et. Çok önemli mi rakamı yani? Neyse. Böyle. Motordan memnun muyum? Biri şey sormuştu. Bugün sabah yorum atmıştı. Yorumuna cevap verdim. NK ile R25 arasındaki farklar. Arkadaşlar kesinlikle değiştirebiliyorsanız, imkanınız varsa CF Moto'dan zaten uzak durun. Yani baş ağrısı aga. Çok güzel motor ama baş ağrısı. Arasındaki fark dünyalar kadar. Bak ben yağmurda şu an kafam böyle pırıl pırıl mis gibi çıktım dışarıya. Yani motor ay orası arızalanacakmış, burası böyle olacakmış bilmem ne. Hiç öyle bir düşüncem yok aga. Yok yani. O değil de az önce şu ilerideki kavşakta uyuyorum. Biraz geç uyudum. Arkadaşım sağ olsun sabah 6'ya kadar tuttu beni. Geç uyudum. 12'yi bu kahvaltıya uyandım. Kahvaltı yapıp tekrar uyudum. Aga uyurken rüyamda şuradaki virajdayım. Viraja böyle yanlışlıkla çok hızlı, yanlışlıkla değil hızlı giriyorum. Ama yerler ıslak değil. Ama ne olduysa bura böyle şey olmuş. Ne olmuş diyeyim. Aga buranın ışıklarını yakmışlar ama ya. Nasıl yapacağız? Ben konuya devam edeceğim buradan çıktıktan sonra bir fotoğraf falan çekelim. Hemen geliyorum. Hayır, ben bunu yeni aldım. İzlemediniz mi videoyu?
Şey KTM neydi?
Oğlum videoyu izlesenize. Yeni aldım, video çektim attım. Niye izlemiyorsunuz? Arkadaşlar burada tekerci arkadaşlara denk geldik. <laughs> Adamlar yağmur, kar, çamur dinlemiyor. Az önce bir kar yağdı. Ah, hava da bir güzelleşti ha. Neyse agam gidelim. Kör oldum, hiçbir şey görmüyorum. Oğlum dur. Burası uçacağız şimdi ama. <laughs> Dur bakayım, çarpışmayalım. Biz nereden geldik? Şuradan mı geldik? Bak ya oğlum, rüyamı yaşamak istemiyorum.
Dikkat edin.
Tamamdır abi.
Tutun. Rahat mı arkası?
Çok iyi ya.
NK'ya göre.
Vallahi NK'nın
<laughs> Arkamda kardeşim var bu arada arkadaşlar. Bahsettim mi bilmiyorum. Çocuğun, abi istiyorsan ellerim donuyordur. Benim cebime sok. Bunu da aç. Beni öyle de tutabilirsin. Evet arkadaşlar, birkaç fotoğraf çektik. Sol köşeye Instagram'ımı bırakıyorum. Şimdi kardeşimin kaskı yok. Ben diğer kaskımı dükkanda bırakmıştım. Onu almaya gidiyorum. Onu alacağız. Oradan da günü bitireceğiz. Yarın iş. Hafta sonu hava çok güzel. Bir sonraki video tatlı bir gazlama videosu olacak. Top speed vesaire. İnşallah tek temennim hava böyle deli gibi. Güzel havalar böyle rüzgarlı olur ya. İnşallah çok rüzgarlı olmaz. Arkadaşlar bu arada tebrik mesajlarınız için, hayırlı olsun mesajlarınız için, güzel dilekleriniz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Kazasız belasız sürersin umarım, dualarınıza içten amin diyorum ve aynı duaları size yöneltiyorum. Umarım istediğiniz motoru alırsınız. Hayal ettiğiniz motora bir gün ulaşırsınız. Bu benim uzun zamandır hayal ettiğim bir motor değil de uzun zaman önce hayalini kurduğum bir motordu. Uzun zamandan kastım herhalde bir 3-4 sene var. Çok şükür ki nasip oldu. Buram atlayacağım mı? Selamun aleyküm. <laughs> Pazar pazar şaşırdın değil mi?
Aleykümselam. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kardeşim var arkamda da kaskı vereceğim ya. Donuyor çocuk. Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Hayırlı akşamlar.
Ölürsün bu havada soğukta motor mu sürülür ya?
Yok ya, anneanneme gidiyordum, öyle kaydı açtım. Biraz konuşayım dedim. Böyle 8-10 dakikalık video.
Çekiyor mu şu an? <laughs> İyi hadi görüşürüz.
<laughs> Abone olsunlar.
Abone olun lan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Dur abi. Aleykümselam, hadi görüşürüz.
<laughs> Abone olun lan. Abone olun.
Dur.
Al
Nereye sokacağım bunu?
<laughs> Hayırlı işler.
Yakışıyor ha.
Eyvallah. Eyvallah, hadi görüşürüz. Zirvede tekeri çevirdik virajdan.
Dayı ne yapıyorsun ya Allah için? Amacın ne? Sinyal yok diye bir kızacaktım da bende de yok. Bende de yok. Ya abi Allah için bak. Ne yapıyorsun amca tam olarak? Tam olarak ne yapıyorsun? Derdin ne? O dörtlü daha önce yakılır. Ah! Dostlar video birazdan kapanacak. <laughs> Video birazdan kapanacak. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlara ben Instagram'a da içerik üretiyorum. Bir önceki video Instagram kanalımın şeyini de koymamışım. Bak 360 aldık. 360'la güzel videolar çekiyoruz. Bu akşam hatta bir tane paylaşacağım. Güzel bir video yaptığımı düşünüyorum. Beni böyle hype'ladı. Instagram'ıma davet ediyorum size. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere videoları izleyenler genelde abone olmayanlar. Yani abone olmayan kullanıcılardan daha çok izlenme geliyor. Abone olun abi ya. Abone olun, ne olacak ya? Ne olacak ya? Neyse yine abone dilenciliğine başlamayalım. Oğlum hava garip bir şekilde. Kaç dereceydi lan hava Ahmet?
Ne?
Kaç dereceydi hava?
Ben meteorolojiye inanmayı çoktan bıraktım. Hep yalan söylüyor o.
Ha o şekil. Olsun be. Bir tık enerjik olduğum için hissetmiyor olabilirim. 3 dereceymiş. Ama yani bu havada yerler ıslak olmasa bu havada bak gazlanırmış sanki. Aga bu şehir içini bu motorla sevmiyorum ya. Scooter'la okey de.
Ne yapıyor?
Amca ne yapıyorsun? Tam olarak amacın ne? Tam olarak ne? Bakmıyor. Suratıma da bakmıyor bak. Ah! Hayat bazen öyledir Ahmet. Bazen trafikteki insanlarla uğraşmak zorunda kalırsın. Buralarda hep kazam var ya. Aynı yerde 3-4 kere. Çok sakat yerler. Çocuk mu var yolun ortasında? Köpekmiş. Ya agacım. Allahu Ekber ya.
Sürekli. Ama ben bazen YouTube'da şey yapıyorum ya. Bunu çok kez videolara koymuyorum da. Genelde şey yapıyorum. Böyle navigasyonmuşum gibi video çekiyorum. Şimdi sağa döneceğiz. Biraz ileriden sola döneceğiz. Yolu bilmiyorum. Hep böyle saçma sapan şeyler. Aga canım nasıl şu an gazlamak istedi biliyor musun? Böyle bir İstanbul E5. Ih. Aga bu motorla da böyle ileri geri dönmek var ya, çok sıkıntı ha. Abi pardon. Ben YouTube videolarında... Buyur teyzeciğim.
Kurban olurum sana.
Ben de sana kurban olurum.
Ha ben sana olurum.
Ben sana daha çok.
Ya ben yapma ya.
<laughs>
Hayatımda öyle sevgi görmedim. Ben sana kurban olurum. Oğlum benim yaşım gelmiş geçmiş ölsem ne olur?
Eyvallah teyzeciğim.
Ama bana vurmazsa Allah'ın insanın yerine yatarsın.
Allah korusun. <laughs> Allah gecinden versin. Hayırlı akşamlar.
Ben sana daha çok kurban olayım.
Ben sana da <laughs> Yaradan'a kurban olurum. <laughs> Yaradana. <laughs> Teyze ya.
Teyzeyle hangimiz daha çok kurban olacak yarışması yaptınız.
<laughs> Teyze kazanırdı bu arada.
Teyze kazandı.
Ben dedim bir an herhalde sarılacak bana.
Bence kazandı.
Ben dedim bir an sarılacak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Bazen trafik kuralları çiğnenir aga.
Ya kurye motoru değil mi ya?
Aga bazen trafik kuralları çiğnenir. Aga şu motorla acil sinyal vermeyi öğrenip sinyal vermeyenlere salça olmam lazım. Tam bakıyorum adam böyle direksiyon dönüyor, gireceği yere verirken kaldırıyor kolu. Bir sinirleniyorum. Çünkü bu yüzden çok kaza atlatmıştım. Hatta ilk kazamı da sırf bu sebepten yapmıştım. Arkadaşlar neyse. Videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda hard gazlama, egzozu, neyse o konuya bir sonraki videoda da değinelim aga. Bir sonraki videoda da konuşacak konumuz olmasın mı? Olsun aga. Hadi o zaman agalar. <laughs> Ne çok aga dedim ya. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atın abi. Bir tane de yorum atın. Oğlum bunlar gerçekten önemli lan. Ben böyle herkes yapıyor diye demiyorum yani.
Ya bir de bunlar ücretsiz, ücretsiz.
Videonun etkileşim alması için videonun önemli.
Bedava ya.
Bedava ya.
Bedava lan.
Aa. Neyse bakalım şuraya bir yere koyalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle size minik bir video çektim. Çıkmışken dedim kardeşlerimi açayım, konuşayım, biraz sohbet, muhabbet edelim. İyi olmadı mı aga? Oldu değil mi aga? Tamam aga. <laughs>